Selamünaleyküm, ben Harun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Oğlağımızı attık. Allah nasip ederse kebap yaptıracağız. Fercan hocamıza sürpriz iş yapacağız inşallah bir daha. İnşallah bakalım güzel lezzetli bir şey olur. Hadi herkes Allah'a emanet. Gidiyoruz inşallah bakalım. Ha, başlıyoruz inşallah bakalım arkadaşlar. Hadi bismillah.
Ustam ne yaptın sen ya? O ne öyle?
Abi bunun cebine sokuyoruz böyle.
Vallahi sanat.
Kaybolmasın diye fırında gezmen gidemez ben gider.
Yerini bilem diyorsun ha?
Yani yerini bilemem ama cebine sokuyoruz böyle.
<laughs> Doğru dedin vallahi.
Bu kadar.
Şimdi açacağız galiba değil mi?
Açacağız.
Fırın kaç dakikada hazır oluyor?
Abi fırın 1,5 saat yanması lazım.
1,5 saat.
1,5 saat yanması lazım.
Yandıktan sonra
Fırının içi ağarması lazım. Bak içeride göründüğü gibi.
ekmek yapılma aşaması gibi.
Hani ekmek şeysindeki gibi.
Anladım. Anladım. İyi, güzel, eline sağlık. Allah razı olsun ya. Sabahın köründe valla bizim için geldin. Birazdan fırından çıkışını da çekeceğiz inşallah.
Birazdan dediğim bir 5-6 saat.
He, 4-5 saat sonra.
<laughs>
Zaten keçinin en büyük özelliği yemsiz, yani yapabilene tabii. Hem merası olmayanlar da mecbur yemliyor yani. Bizim şükür meramız çok güzel. Bir de yağlı eti var ya, sıcak sıcak yedin yedin kebaba. Hemen donuyor.
Mecbur sıcak yiyeceksin ha.
Aynen, sıcak yani, çabuk yiyecek.
Doğru, yağ don veriyor.
Özellikle bu kış aylarında pek dayanma gelmez.
Aynen. Aynen. Ya da eti yedin, ortam sıcak olacak.
Bu Emedimizin kebabı sadece hani fırının ısısıyla pişmesi lazım.
Isınma. Anladım. Yani içinde hiç ateş kalmayacak.
İçinde hiç ateş kalmıyor. Ya ufak tefek kalıyor tabii mesela.
Tabii.
Tip bıçak hepsini alınmıyor ama hani içeride büyük yani iz bırakacak şekilde ateş kalmaması lazım.
Kalır. Aynen. Odun ne odun kullanıyorsunuz?
Odun genel çam odunu, yani bir an önce yanıp sönsün diye çam odunu.
Aynen.
İlginç bir özellik.
He. Bak meşe yandı mı kolay kolay yani şey olmuyor, çam gibi geçivemiyor hemen. Kebabın içinde ateş kalmıyormuş. Ben hepsi kalıyor zannediyorum. Ateşi kalıyor zannediyorum.
Dişiden niye yapıyorlar? Hemen bir...
Dişiden niye yapıyoruz?
Dur dur, onu değil. Niye erkekten yapmadığınızı söyle.
Uyanma zamanı şu an erkekler siyek yapıyor. Yani siyek dediğim he, yani uyandı, burnuna siyiyor.
Kamışa su indi. Erkekler sıkıntılı.
Yani burnuna siyiyor ne demek? Burnuna işiyor erkekler. İşediği için de derisinde bir koku oluşuyor. O koku ete geçiyor. Yani zaten sıkılı olmadığı sürece kebap olmaz. İlla sıkılı olması lazım.
Sıkılı ne abi?
Sıkıldıktan sonra neme.
Sıkılı ne? Erkeklik, yani erkeklik yumurtalarına diplerinden makineyle sıkıp erkekliğini öldürüyoruz arkadaşlar.
Kısır ediyorum yani.
Kısır oluyor.
Horoz ötmüyor. <laughs> Bu şekilde attık arkadaşlar. Allah nasip ederse. Kaç saat pişir usta?
Abi 3-3,5 saat civarında pişmesi lazım.
Tamam. İnşallah bakalım. 3,5 saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kebabı fırına attık. Şimdi kapağını kapattık. Kapağının hava alan yerlerini çamurla sıvayacağız inşallah.
İçeride abi bu havasız bir şekilde pişmesi lazım. Ola ki bir hava alırsa, bir şey olursa içeride yanma veyahut da pişmeme gibi olasılıklar olabiliyor.
Ya bayağı zahmetli arkadaşlar.
Yani sadece göründüğü gibi
E canım öyle kolay olsaydı zaten <laughs> değil mi?
herkes olurdu.
Bir numarası olmaz.
Her mesleğin bir zorluğu oldu ya.
Aynen öyle.
Tabii canım.
Yani bu videoları, bu klipleri çekerken ne zorlukla altında çektiğimizi bir bilseniz.
Ya.
O yağmurun altında değil mi Harun abi?
Öyle. Vallahi hayvanı ilk keserken de harbiden çok güzel yağmur yağıyordu maşallah.
Ama Allah yani herkesin nasibini sabah vaktinde dağıtırmış.
Evet. Bana anam derdi. Hayvancılık yapmadan önce Kütahya'dayken ya oğlum bak köpek gibi yaşama derdi. Niye derdim? Ya gece yarılarına kadar uyumuyorum. Sabah akşama kadar uyuyorum. Bana öyle derdi. Yani bak kebapçılıkta, hayvancılıkta aynen.
Yani bizim en fazla saat 7.30. 7.30'dan sonra bizim kalkış yoktur.
Aynen.
Yani kalkma yani babamın yanında. Ya gözükme gözüne bir iki gün.
Aynen. Hayvancılık, kebapçılık hep birbirine bağlı olduğu için mecbur erken kalkılıyor arkadaşlar. Kimileri hamurla yapıyor. Sen niye çamurla yapıyorsun?
Abi çamur, yani hamur birazcık bana ters düştü işin ne bileyim.
Değil mi?
Hani biz böyle gördük. Açıkta hamur falan çok dediler bana da.
Hmm. Hmm.
Hava hiç geçirmez, şey etmez. Ya biz ustadan böyle gördük, böyle yapıyoruz.
Yani.
Her yiğidin yoğurt yiyişi farklı ya.
Ya bir de hamuru her yerde de kullanmayacaksın ya.
Yani.
Hamur çuval olmuş 250 lira unun ya.
<laughs> Değil mi? Çamur bedava.
Kum, çimento bedava be. Arkadaşlar şimdi atıldı, sıvandı.
Nasip olursa saat 12'de.
3, 12 gibi Allah nasip ederse hazır. Allah nasip ederse buna. Hadi Allah'a emanet.
Vallahi bak çok heyecanlandım.
Vallahi eti görünce kimse konuşmuyor galiba.
<laughs> Herkes sustu.
<laughs> Vallahi.
Herkes sustu abi. Ya şimdi ortada bir sanat var. Sanatı inceliyoruz ya. O yüzden. Ustam ellerine sağlık vallahi.
Var.
Gençler şu görüntüye bir bakın. Şu güzelliğe bir bakın.
Kredi kartı.
Bak bir tane daha çıktı, görüyor musun?
Ben de Mela'ya
Bu nar gibi dedikleri bu mu abi?
Aynen, aynen.
Bu.
Nar gibi kızardı.
Ya bu da bir sanat çeşidi. Şimdi kimisi resim yapar, kimisi şarkı söyler, kimisinin de işte el sanatı bu yani.
Bak biliyormuş bak ya. Allah rahmet eylesin. Öğren öğren. İşte çok var ya.
Bak bak. Bunlar ne ya?
Bunlar içindeki sürpriz abi.
Ya. Sürpriz yumurta gibi.
Hani bunun yağı falan dokunur der bazısı da.
Aha.
Bunun fazla yağı da burada. Düğünlerde kullanılır genelde. Hani bu
Ne için?
Çorba.
tavuk bunyor bilmem ne diyorlar ya.
Ha, bulyon dedikleri zımbırtıdan oluyor.
Heh. Onun orijinal hali.
En orijinal hali.
Yani en orijinal hali. Öyle söyleyeyim ben size.
En orijinal hali. Öyle marketten aldım, knorlu pilav yaptım falan, öyle değil abi. Abi bundan yapacaksın.
Ya bunun kavgası oluyor.
Tamam.
Bu düğünlerde 1500-2000 kişinin hani bir düğüne 1000 kişi geliyor.
Hı hı.
O 1000 kişiye çorbaya atıyorlar bunu. O çorbadaki hani lezzeti veren şey.
E tabi.
Kavga oluyor bunun başında abi.
Çorbaya, pilava, her şeye gider ya.
Aynen aynen.
Her şeye gider, yemeğe gider. Bir gün yolunuz buradan geçer. Kütahya civarından, Eskişehir, Kütahya falan, buraya yakın her yer. Abi bunu gelip göreceksin. Bunu gelip tadacaksın. Ustam bunun fiyatları nasıl?
Ya bunu kilo hesap satıyoruz biz.
Hı.
Kilosu şu an yani 2021 sezonunda 120 liraydı.
Bir kilosu.
Aynen.
Bir kiloya da oturdu mu iki kişi rahat.
2 kişi, 3 kişi rahat yiyor aynen.
Değil mi? İki kişi, üç kişi rahat yer.
Aynen.
Aslına bakarsan acayip uygun bir fiyatı var bunun o zaman yani.
İçecek mi?
Mükemmel uygun. Şuna yani. Şunun kilosuna 120 lira muntazam bir rakam.
Dışarıdan ver.
Belki tane daha var.
Ya ayran içmiyor musun?
Açıver bunu.
Benim çok yağlı. Babaannem amca böyle. Bak nasıl ağrıyor? Kısır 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 kısır. Adamın boğazında bırak.
Şey böyle kemik eti aldatmış. Et öyle ayrılıyor.
Aynen.
Öyle ayrılıyor kemikten. Kaçıyor ha, küsmüş.
Küsmüş. Ete küsmüş. <laughs>
Vallahi ete küsmüş.
Bu şekilde abi.
Bak bir parça al bari lan.
Ayrılı veriyor ya.
Yalanıp duruyorum.
Ayrılı. <laughs>
<laughs> Yalanıp duruyor. Al gel abi. Ha.
Hayda vallahi ustam bize güzellik yaptı arkadaşlar. Şimdi
Sabahleyin 7'den beri başındayız.
ya bunda bir tane baharat yok. Bir gram tuz yok.
Yok yok abi, tuz, baharat kesinlikle.
Daha hiç gerek yok ama ya.
Aynen.
Vallahi billahi gerek yok. Bu nasıl bir şeydir ya? Böyle bir şey yok ya.
Harun abim ellerine sağlık. Bir sene boyunca yetiştirdiği hayvanı kebapta bize nasip oldu.
Ya işte ama bu hayvanın ya tamam senin elinin sanatı, bilgin o bir yandan artı bir.
Allah razı olsun.
Bir yandan bu adamın bu hayvana hiç yapay yem vermemesi. Her gün gütmesi.
Hani ona özellikle hayret ettim.
Heh. Ya işte böyle iki tane işini iyi yapan adam bir araya geldi mi ortaya çıkan sonuç aha bu işte. Aha bu.
Samanlık seyran oluyor.
Yani ben bunu tek başıma yerim.
Yiyemem.
Yerim.
<laughs>
<laughs> Vallahi yerim. Bir gün ver bana ya.
Tamam.
Bir günde gömerim ben bunu. Çok fena bir şey.
İşte söylüyorum.
Bak dökülü veriyor.
Bundan başka bir şey. He? Başka bir şey. Niye? Ayran bayram başka. Yok ya.
Sofrada görüşürüz.
Tamam. Şöyle açılacak bu.
Vay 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 vay. Başlıyoruz.
Bir tane şöyle tabak getir.
Gömeceğiz.
Abdullah Muhammed.
Gömçüreceğiz.
Gel.
Bir devam et. Selamünaleyküm.
Gel babanın kıyına otur.
Bu ne abi?
Keçi ayranı. Keçi yoğurdu.
Keçi ayranı.
Keçi yoğurdu.
Ben ayran içeyim abi ya.
Baba.
Bu da Emet pidesiymiş arkadaşlar.
Ne? Az lan.
Yani kebabın yanına veriyorlar.
Bu da arkadaşlar Fas bazlaması, yani Fas ekmeği gibi. Un yerine irmikle yapılıyor bu. Allah razı olsun eşim yapmış. Kebabın yanında da ekmek niyetine hem pide hem bunu yiyeceğiz inşallah bakalım. İşte şöyle şu dışındakinden irmik he.
İrmik gibi ha? Ha. Fıstık. O zaman bir devam et abi.
Gigaliye.
<laughs> Afiyet olsun. Hadi başlayalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.